Selamlar dostlar, Age of History üçte Avusturya ile birlikte Kutsal Roma'yı kuracağımız, kurmaya çalışacağımız serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hatırlarsanız önceki bölümlerde Macaristan'ı tamamıyla kendimize almıştık. Çok küçük bölümü kalmıştı. Polonya ile savaşmıştık. Zaten Bohemya'yı da oldukça aşağılamıştık. Bu bölümde Kutsal Roma İmparatorluğu'ndaki bunları daha fazla yapa yapa e, kendimizi ve tüm Kutsal Roma İmparatorluğu'nu bize bağlama için her şeyi yapacaktık. Şimdi kamu okullarını e, üç teknoloji kaldı. Bir de şu anda içinde bulunduğumuz teknolojiyle birlikte dört adet teknoloji var. E, kamu kurumlarını arttırmaya çalışıyoruz. Bakın büyüme oranı basalım. E, burada yetmiş yediyi en azından seksene çıkarabilirsek bizim için çok iyi olur. Medeniyet mirası, burada bazı topraklarımızı tekrardan eyalet yapıyoruz. yetmiş sekiz nokta ikiye çıktı. Birazdan bu olacak. Bize bir adet puan verecek. Bu puanla birlikte belki kendimize ne alabiliriz? Kendimize ne alabiliriz? Hemen bakıyorum. Ee, aylık araştırma veya aylık gelir alabiliriz. Ee, aylık araştırma. Araştırmada şu anda geride miyiz? Bir tık geriye girdik gibi. Bir tık geriye girdik gibi. Ben o yüzden araştırmaya vereceğim abi. Aylık araştırmaya vereceğim. Bir tık gerideydik. Ee, o geride olmamızı da alalım abi. Geride olmamızı da alalım. Burası da seksen teknolojiye getirmek istiyordum bu arada. Başarılı bir şekilde seksen teknolojiye de getirdik. Şimdi Avusturya Arşidüklüğü olarak oldukça güçlüyüz. Yani gücümüz gayet yerinde, gayet çıtırında, gayet tadında. Bu arada deli gibi teknoloji basıyoruz. Bakın iki dakika, iki dakika içerisinde burası yüzde kırk oldu. Deli gibi teknoloji basıyoruz. Çok güzel abi. Oldukça güzel. Ee, Savoy bize savunma paktı attı. Olabilir. Savoy'la savunma paktı yapabiliriz. Çünkü ee, bu arada Ceneviz'de de müttefikliğimiz bitmiş. Ben Ceneviz'de müttefikliğimin devam etmesini istiyorum. Ceneviz beni çok sevmiyor ama ben Ceviz'i seviyorum abi. Ceneviz'de müttefikliğimize devam etmeye çalışacağız. Tüm amacımız bu. Çünkü kendilerinin boyutlarına göre gayet iyi şeyleri var. Ordu sayıları var. Korkutucular. Bu coğrafyada korkutucular. Tabii ki yani ben çok daha inanılmaz korkutucuyum. Ama kendilerini de bünyeme katmak isterim açıkçası. Kendileri de benim içerisinde olmayı isteyeceklerdir. Bu zaten bu teknoloji zaten yüzde seksenlere ulaştı. Kendisi gelişmeye de devam ediyor. Burada bir Boğdan değil de Bir e, Sırbistan Krallığı'na saldırabiliriz. Burada şey gelecek. Hani Sırbistan Krallığı'na saldırırsak Bizans İmparatorluğu gelecek ama hiç sıkıntı değil. Gerçekten hiç sıkıntı değil. Çünkü bunlar artık bize karşı koyabilecek devletler değil. Bakın bunlar bize karşı koyabilecek devletler değil. Biz çünkü bir oluşum olarak katılıyoruz yani savaşlara. Anlatabildim mi? Biz savaşlara gerçekten oluşum olarak katılıyoruz abi. Ve zaten direkt direkt olarak abi bu arkadaşı yüzde yüzlüyoruz. Hani direkt bu arkadaşı yüzde yüzlüyoruz. Kendisine hiçbir hani şeyde din dön- dönüştürme de alayım. Buraları dönüştürürüm. Sadece şey hani mesela Bizans'tan toprak almayacağım. Şu anda Bizans'a savaş açmadığım için, Bizans'la savaşmadığım için. Burada benim savaştığım kimler var? Tamam, sadece bunlar var zaten. Tamam. Biz şu arkadaşları alalım. Savaş tazminatı falan da alalım. Para da alalım. Tamam. Avusturya Arşidüklüğü neredeyse şu, yani tek bir toprak olarak şu denize, Adriyatik Denizi'ne çıkacak. Zaten Adriyatik Denizi'ne kıyımız var ama tek bir bütün olarak da hemen hemen çok yaklaştık. Yani gerçekten bir teknoloji daha aldık. Vergi dairesinden sonra kamu okullarını araştırıyoruz ve bu çileden kurtuluyoruz abi. Pata pata devam ediyoruz. Para aldık abi. Para çünkü bizim oldukça fazla işimize yarayacak. Gerçekten. Bu arada otuz üç bizim şeyimiz. Agresifliğimiz. Biz saldırabiliriz. Bayağı bir devlete saldırabiliriz. Yani buradan Boğdan'a saldırabiliriz. Ne bileyim. E, Macar'la şeyimiz bitti mi? Macar'la şeyimiz devam ediyor. Bir, tekrar bir Macar vuralım. Tekrar bir Macar dövelim abi. Gel abi. Polonya'dan da toprak alırız. Tertemiz olur. Bak bak gel gel gel. Sen benim adamıma mı saldırıyorsun? Hayırdır? Gel bakayım buraya aslan parçası. Sen şuralara gidiyorsun. Birazcık şey kaçırdık. Kaçırdık ama gel bakayım. Tamam, kendilerini yok ettik. Oğlum gelsenize. Ha tamam, <laughs> o adam yokmuş, pardon. <laughs> Ben o adamı da savaşta zannettim. Tamam, artık Macaristan'ı tamamıyla fethedebiliriz. Macaristan'ı tamamıyla fethettikten sonra ee, bu arkadaşı, ya ben bu arkadaşın Avrupa topraklarına, hani Avrupa'ya kadar olan, Avrupa kısmında kalan topraklarıyla çok ilgileniyorum abi. E, hatta bundan dolayı hani Boğdan tarafındaki toprakları salabilirim. Ben çünkü şuradaki topraklar daha gelişmiş, daha iyi topraklar abi. E, ondan dolayı şuraları salıp bak Koni, Koni'ni de alalım. Koni'ni de alalım. Koni'ni de alalım. Şu an hiçbir toprak alamam. iki nokta üç. Burada var mı peki iki nokta üç böyle yedi nokta iki Kutno. Ne diyorsun ya? Tamam, yedi nokta altı aldık. Bir daha ama şey de almamız lazım.
Bir de ama şey de almamız lazım. üç nokta sekiz diyorsun. iki nokta altı deyip iki nokta üç tamam. Yani birazcık şurası kötü gözükecek ama alacağız. Polonya'yı gerçekten berbat bir hale getirdik. Polonya'yı berbat bir hale getirdik ama Kutsal Roma İmparatorluğu'nu büyütmeye devam ediyoruz. Kutsal Roma İmparatorluğu bizim içimizde, bakın bizim kanatlarımız altında büyümeye devam ediyor. Biz bu imparatorluğun imparatoruyuz ve bu imparatorluğu çatımız altında birleştirmekten onur duyacağız. Çatımız altında birleştirmekten onur duyacağız. Onur onur. Herkes bizim altımızda birleşmek için bize dua edecek. Duacı olacak. Bakın neredeyse, neredeyse Adriyatik Denizi'nden bu Kuzey Baltık denizlerine kadar uzanan bir imparatorluk haline geldik. Zaten bu Kutsal Roma İmparatorluğu'nu tamamladığımız zaman inanılmaz büyük bir coğrafyaya, e, hizmet vereceğiz. İnanılmaz büyük bir coğrafyaya açılmış olacağız. Osmanlı ile aramız çok iyi. Osmanlı ile aramız çok iyi. Bu şekilde devam etsin abi. Osmanlı ile aramız iyi olmaya devam etsin. Savoy'u da Fransa'ya karşısında, hani Fransa tarafından tehdit edildiği için kendisini kanatlarımız altına aldık. Ki Savoy seninle müttefiklik, e, durumu da olabilir belki. Gerçi senin müttefik, müttefiğin varmış galiba. Aynen. Tam ben adamla ilişki geliştirmeye çalışırken müttefiklik. Milano sen biz bize anamıza bacımıza sövüyordun sanki. Gel. Olur. Olur olur. Adamın beş birim askeri varmış. Keşke olmasa. Keşke olmasa abi. Gerçekten keşke olmasa. Bu bölüm içerisindeyken, bu bölüm içerisindeyken bu teknolojiyi alacağız gibi gözüküyor. Vergi dairesinde araştırdık. Son bir teknoloji kaldı ya. Artık son bir teknoloji. Kamu okullarını açacağız. Patara, kütere, çatara, matara herkese saldıracağız. Herkese içimize almaya çalışacağız abi. Alay sınırı alalım. Ee, yardımcı olacak. Ordularımızı yükseltelim abi. Şu anda artı yirmi dukat kazanıyoruz. Bakın. İnanılmaz. İnanılmaz. Bazı şeylerde en güçlü olduğumuz bir şey var mı? Yok. Abi ekonomi binası basalım ya. Biz, bizim çünkü altın madenimiz var. İki tane altın madenimiz, gümüş madenimiz, diğer madenler. Hani maden konusuna e, önem göstermemiz gerekiyor. Maden konusuna önem göstermemiz gerekiyor. Olabildiğince maden konusuna önem gösterdik. Venedik, Bohemia ve e, Styria. Sen niye bana bu kadar sövüyorsun kanka? Sen benim vasalım, siz benim vasalımsınız arkadaşlar. Alo, kendinize gelin. Sizler benim vasallarımsınız. Bana bu kadar sövemezsiniz kardeşim. Sövüyorsunuz ama savaşlara nasıl geliyorsunuz? Seve seve geliyorsunuz değil mi savaşlara? O zaman sövmeyeceksiniz. O zaman sövmeyeceksiniz. Danışmanımız yokmuş. Ne demek danışmanımız? Üretim geliri, hemen üretim geliri alıyoruz. Buradan e, aylık araştırma alalım. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama ordu alım maliyeti, yani maksimum insan gücü, en azından bir, bir tık daha insan gücümüz olsun.
yüzde altmış dört, yüzde altmış beş böyle ilerliyor. Bir tane de görevimiz ekonomiyi arttırma görevimizi de yapmışız. Çok iyi. Bu bölümde artık kamu kurumlarını, kamu okulları mıdır nedir artık ee, tamamlıyoruz. Ve tüm bu arada şeylerimizle ilişkimizi de geliştirdik. Ee, abi başkentimizi bir arttıralım. Çünkü seksen beşe çıktı bak. Teknolojiye bomba bomba yapıyoruz. Şu anda bizim kadar zaten teknolojide ileri hiçbir devlet olduğunda ben şahsen düşünmüyorum. En ileride biziz. Arkamızdan İngiltere geliyor. İngiltere bize sıkı takipte. Hükümet buradan yolsuzluğu düşür abi. Yolsuzluğu düşür. Sonunda kamu okulları araştırıldı. Bizim burada ilerlememizin önünde hiçbir şey kalmadı. İlerledik. Bir tane daha ilerledik. Bir tane daha ilerledik. Buradan ilerlemeye devam ediyoruz. Bu ne? Diplomasi ve miras puanı. Çok iyi. Ben bir kere bir şey söyleyeyim. İlerleyebildiğim kadar bir ilerleyeyim mi? Ee, beş yüz altın istiyor. Yani kime, kimle savaşıyoruz biz şu anda? Lübeck. Lübeck'e savaş ilan ettiniz ha. Öyle midir? Öyle midir dostum? Gelin bakayım buraya siz. Hayırdır? Siz kime savaş? Kimin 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 çocuklarına savaş ilan ediyorsunuz? Hayırdır? Ben yüz birimine geldiğim zaman siz ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Adamlar aldılar lan. Oğlum ben gelene kadar birazcık dayansaydınız be güzelim. Birazcık dayansaydınız. Neyse. Şimdi bunu alacağız. beş yüz, beş yüz altın istiyor bizden. Daha sonrasında iki bin beş yüz altın biriktireceğiz veya artık borç, harç Kutsal Roma İmparatorluğu'nu abi tamamıyla birleştireceğiz. Bu bizi o kadar mutlu ediyor ki. Gerçekten bu bizi o kadar mutlu ediyor ki. Kutsal Roma İmparatorluğu'nu birleştirdiğimiz zaman önümüzde inanın, inanın bana, bu dediklerime inanın, kimse duramayacak. yüz diplomasi puanı aldık abi, bunu da aldık. Şimdi ne gerekiyor bize? bin miras, yüz diplomasi, iki bin beş yüz altın. Olacak, olacak. Olacak, olacak. Bu arada ordu bakımım benim sürekli... Bu arada bunu da aşağıya alabilirim artık. Yani o kadar e, şey gibi almamıza gerek yok. Maksimum askeri akademi alalım abi. Para, para biriktireceğiz şimdi ya. Para biriktireceğiz. Diplomatik e, şey biriktireceğiz. Yapabilirsek mesela Os-, Ottoman'la bir savaş, hani Ottoman'dan güçlüyüz sonuçta. E, ki bunu yaparsak da inanılmaz bir şekilde işlem de sağlayacağımızı biliyorum ama e, şu anda yapmayalım. Kardeşim şunu dövsenize bir ya. Ben hiç elimi kana bulaştırmak istemiyorum. Siz bir tokatlayın. Siz bir tokat manyağı yapın. Bak Atina Dükalığı da var. Gidin Atina'yı da alın abi. Ben Atina'yı da fethetmek istiyorum. Osmanlı'nın her şekilde etrafını bir şey yapalım. Çevirelim. Değil mi?
Her şekilde etrafını çevirelim abi. Atina'nın da tamamını alalım. Buradan alabildiğimiz her şeyi de alalım. Ay, agresif genişlemeye bakmadım ya. Bir korktum biliyor musun? Eyvah, tüm parayı verdik. Eyvah, tüm parayı verdik. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Her şey kontrolümüz altında. Her şey. Her şey kontrolümüz altında abi. Şu anda zaten hani bizi dövebilecek, bizi yoldan çıkarabilecek hiçbir devlet olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten hiçbir devlet. Buradan zaten bin tane isteniyordu. Biz bir şeyler alalım ya. Biz buradan bir şeyler alalım kardeşim. Alay sınırı alalım. Ne bileyim. Vasal geliri alalım. Vasallar bize gelir gelsin. Bak ben tüm vasallarımdan gelir alıyorum ha. Hepsinden gelir alıyorum. Bunlar bana güzel para, güzel para getiriyorlar. Çok güzel para getiriyorlar. Başkentimizi yükseltebiliriz. Yok kardeşim. Ee, değişen damak tatları, baharatların fiyatları düşmüş. Danışmanımız yokmuş. Ne demek vergi verimliliği, danışmanımız yok. Dünya harikası Venedik. Ee, maliyetleri de aslında gayet ucuza. Şuradan yapsana. Aylık miras falan veriyor. Her neyse. Paramızı iki bin beş yüz yapalım. Aslında bu Kutsal Roma İmparatorluğu'nu kurmayı bir sonraki bölüme e, aktarmak istiyordum. Ki bir sonraki bölüme de aktarıyorum. Şimdi bu dünya harikalarını yapalım. Bunu bir sonraki biz bir sonraki bölüm yapacağız. Bunu çok çok hızlı para biriktiriyoruz. Çok hızlı para biriktiriyoruz. Aslan parçası, çok hızlı para biriktiriyoruz. Bak buradan da artı bir şeyimiz oldu. Askeri bina maliyeti falan diyor. Buradan birimlerin sava- savaşını açalım. Bilim, birimlerin savaşı. Askeri akademiyi yükselt. Şuradan bir bunu da yükseltelim mi ya? Yükseltelim kardeşim. Bize daha sonuçta daha fazla para gelecek. Daha kolay yapacağız. Bir, bir tane daha kanun açılmış. Bir tane daha kanun açılmış. Hangi kanun o? Ne kanunu? Ne kanunu babacığım? Vergi toplama, arazi ve mülk vergisi de getirdik. Her şeyi getiriyoruz. Yemin ederim her şeyi getiriyoruz. Evet. Venedik, e, Venedik nereden çıktı? Avusturya Arşidüklüğü önünde durabilecek hiçbir güç yok. Ki hiçbir güç de önünde duramıyor. Bir bölümün sonuna gelelim. Kısa bir bölüm ama ama çok büyük bir adım yaptık. Kutsal Roma İmparatorluğu'nu birleştirmek için çok büyük adımlar attık. Bir sonraki bölümde şu artık son görevimiz olan İmparatorluğu birleştir görevini yapacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.